Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renkten çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle ipim ve tığımı tanıtarak başlayayım. İpim markası Tunç, tığım şöyle 3,5 milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi doladım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir kilit zincir vurarak modelimizin yapımına geçelim. Yapacağımız model bebek battaniyelerinde, atkılarda, berelerde, yeleklerde, çantalarda birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Hemen model anlatmaya yetecek kadar zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirlerimiz çift olacak. 6, 2, 4, 6 şeklinde. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincir sayısı benim için yeterli anlatabilmek için. Hemen buradan hafif ipimi uzatıyorum. Birinci zincir boşluğuma batarak ilmek çıkarıp uzatıyorum. İkinci zincir boşluğuma batıyorum. 3. Bu şekilde tek tek sıra sonuna kadar ilmeklerimizi yapıp şöyle hiçbir zincir boşluğu atlamadan ilmeklerimizi çıkaralım. Yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Evet, toplamda 16 tane ilmeğimiz oldu çifter. Hemen tek çıktım. İlmeğimi çift çıkıyorum. Çift ilmeğimle beraber çift çift çıkarak sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, bu sıramızı, ilk sıramızı bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Hemen buradan bir sefer şöyle uzattım. Ön tarafa doğru bir defa arttırdım. Buradan 1, 2 ilmeğim var. İkisini şöyle beraber alarak ilmeğimi ön tarafa alıyorum.
Şöyle ilmeğimi çıkardım. Tekrar kendime doğru arttırıyorum. Burada hemen arada ilmeğimiz var. Şöyle arka taraftan batarak yine ipimi ön tarafa alıyorum. Yine ilmeğimi çıkarıp uzattım. Tekrar bir sefer doluyorum. İki tane ilmeğimi önden alarak ipimi öne alıyorum ve çıkıp uzatıyorum. Tekrar bir sefer doluyorum. Ön tarafa kendime doğru doluyorum. Hemen şurada aradaki ilmeğimizi şöyle arka taraftan alarak ipimi ön tarafa alıp şöyle ilmeğimi uzattım. Tekrar bir sefer doluyorum kendime doğru. 1 2 ilmeğimi ön taraftan alarak ve ipimi öne veriyorum. İlmeğimi çıkarıp ipimi uzattım. Tekrar doluyorum. Hemen bakın arada kendini belli ediyor. Şöyle arka taraftan ilmeğimden geçtim ve ipimi ön tarafa alıp şöyle ilmeğimi uzattım. Tekrar doluyorum. 1 2. Bir tanesini ikişer alıyoruz. Birini de arka taraftan şöyle ilmeğimi arka taraftan dolayıp ön tarafa ipimi alıyorum ve uzatıyorum. Tekrar doladım. 1 2 1 tekli şeklinde bu sıramızı da yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Tekrar doladım. 1 2 ikisini alıp öne verdim. Şöyle uzatıyorum. Tekrar doladım. Şimdi aradaki boş bir zincirimiz var. Ona batıyoruz. Ön tarafa ipimizi alıp ilmeğimizi çıkıyoruz. Tekrar doladım. Burada 1 2 ilmeğimiz var. İkisini alıyorum ve ipimi öne alıyorum. İlmeğimi çıkarıp uzattım. Sonda artırma yapmıyoruz. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14. Hemen yakından göstereyim. Evet, 14 ilmeğimiz var. Hemen tekrar doluyorum. Artırmalar dediğim ön tarafa aldığımız iplerimiz arkadaşlar. Onlar tekrar yerine geçiyor. Şöyle arka kısımdan şöyle ilmeğimi alıp yine ipimi ön tarafa verip ilmeğimi çıkardım. Burada hemen iki tane ilmeğimden geçerek çıkarıp ve uzatıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane ilmeğimiz olacak. Modelimiz kendini belli etmeye başladı. Şimdi buradan yine tek çıkıyorum. Çift, çift, çift şeklinde Sıra başına kadar gelelim. Yavaş yapıyorum. İyice kavrayabilmeniz adına. Çok gösterişli, basit bir model. Görünce çok beğendim. Evet, bu şekilde ikinci sıramızı da yapıp bitiriyoruz. Hemen yine aynı işlemle arkadaşlar, değişen hiçbir şey yok. Hafif ilmeğimi uzatıyorum. Ön tarafa doğru ipimi doladım. Buradan 1, 2, 2 ilmeğimi alıp ipimi öne atıyorum ve burada ilmeğimi çıkarıp uzatıyorum. Tekrar bir sefer doluyorum. Bakın aradaki şöyle ilmeğimden arkasından dolayarak çıkarak şöyle arkasından batıp önden çıkıyorum ve ipimi ön tarafa alıp ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar bir sefer doluyorum. 1, 2 ilmeğimiz var. İkisini beraber alıyorum. İpimi öne aldım. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar doluyorum. Hemen aradaki ilmeğimizi ve öne aldım. Bu şekilde. Modelimiz kendini tekrar ediyor. Değişen hiçbir şey yok. Bundan sonra sıra tekrarı. Bir tane iki ilmek alıyoruz. Birini de bakın arı kısımdaki geçiş zincirlerimize arkadan batarak şöyle ilmek çıkarıyoruz. Tekrar doluyorum. Bir iki ilmeğimi şöyle alıp uzatıyorum. Tekrar doluyorum. Aradaki şöyle zincirimi arkadan batıp ipimi öne aldım. Uzatıyorum. Tekrar doladım. Bir iki ilmeğimi öne alıyorum. Uzatıyorum. Tekrar doladım. Yine aradaki arkadan batıyoruz. İlmeğimizi çıkardık. Doladım. 2 ilmek ön tarafa ilmek çıkardım. Doladım. Yine aradaki zinciri arkadan batıyoruz. Ön tarafa alıp uzatıyoruz. 1 2 ikisini alıyorum. Ön tarafa aldım. İlmek çıkarıp uzattım. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Tekrar doluyorum. Hemen şuradaki şöyle zincirimden arka taraftan batarak yine aynı şekilde ön tarafa alıyorum. İlmeğimi uzattım. Sondaki ilmeğimizi bakın ikişer şeklinde alıp başak şeklinde düzgün bir şekilde çıkıyoruz. Tekrar tekli çıkıyorum. Çift. Çift şeklinde yine sıra başına kadar gelelim.
Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Benim için olumlu olumsuz bütün yorumlarınız çok önemli arkadaşlar. Kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, küçük bir hatırlatmadan sonra yine arkadaşlar sıra tekrarı. Yine hafif uzatıyorum ipimi. Bir sefer öne doğru alıyorum. Bir iki ilmeğimden geçerek ön tarafa alıp ipimi ve ilmeğimi çıkıyorum. Tekrar doladım. Hemen aradaki şöyle arka taraftaki ilmeğimi tekli şeklinde alarak öne doğru atıp ve ilmeğimi çıkarıyorum. Bir çift bir tek şeklinde ön tarafa doğru ipimizi doluyoruz ve modelimiz kendini tekrar ediyor. Ben hemen büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim. Şöyle 1 2 ön tarafa ilmek çıkardım. 3 sıra tekrarladım arkadaşlar. İnşallah kavramışsınızdır. Dediğim gibi hemen büyük parçamı da alıp geliyorum. Evet, ben bu şekilde büyük parçamı da yapıp geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok gösterişli bir model oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle hemen yakından da göstereyim sizlere. Çok gösterişli, güzel bir model oldu. Bunu bebek battaniyelerinde, atkılarda, berelerde, kazaklarda, şallarda, çantalarda birçok yerde kullanabileceğimiz çok kullanışlı, çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.